Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Sizlere pazar sohbetinde de söz verdiğim gibi Captive State, İstila Altında filmini izlemeye çalışacağımı ve izler izlemez de yorumlayacağımı söylemiştim. Bir izleme fırsatımız oldu, gece geç bir seansta da olsa sinemayı kapattık, böyle iki kişi Fundalina ile birlikte izledik. Ve yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben yılın en iyi filmlerinden biriyle karşı karşıya olabiliriz böyle bir hype'ıyla gitmiştim filme. Yılın en iyi filmlerinden olmayacağı kesin, ancak yılın sıra dışı filmlerinden biri olarak kabul edilebilir. Çünkü konusu itibariyle özellikle uzaylı istilasını farklı bir perspektiften ele alan nadir filmlerden biri olmayı başarmış olarak gördüm ben filmi. Ancak yer yer beklentilerimi karşıladı, zaman zaman üstüne çıktı ama sıklıkla da beklentilerimi karşılayamayan, birbirinden böyle kopuk sahneler barındıran bir uzaylı istilası filmi. Bir bilim kurgu filminden daha çok belki hani böyle gerilim ya da gizem, ne bileyim politik hiciv belki türlerini içinde barındıran bir film olarak okudum. Ancak tabii genel olarak yani uzaktan tabloya baktığımızda bir uzaylı istilasını bu şekilde anlatmak her zaman bana bunu izlemek daha çekici gelmiştir. Yani ortalıkta gezen böyle fıkır fıkır uzaylılar, birbirlerine vuran insanlar falan filan gibi uzaylılarla savaşan insanlar fikri de güzel tabii ama hani bunun böyle kör göze parmak şeklinde sokulması biraz böyle hani bazen işte CGI pornosuna dönüyor iş falan. O açıdan bu film içerdiği gizemli uzaylı konsepti ve anlattıklarıyla yine de ilgi çekici olmuş diyebilirim sizlere. Filmimiz Chicago'nun Pilsen diye bir bölgesi var. Orada geçiyor. Orada olan biteni anlatıyor. Tek bir bölgeye, yani coğrafya olarak tek bir bölgeye ve tek bir konuya odaklanmış. Yani bir olay üzerine ekseninde dönüyor film. Bildiğiniz gibi konusunu zaten uzaylılar gelmiş, çoktan dünyaya yerleşmişler. Hani dünyanın kaynaklarını tüketiyorlar. Dünyalılar uzaylılara biat etmişler. Onların gelişini ve bu yeni düzeni kabul etmişler. Hatta uzaylılara yasa düzenleyiciler, yasa koyucular deniyor. Yönetimi tamamen onlara bırakmışlar. Şehirler ve bölgelerin başında çeşitli yetkililer var. Onlar uzaylılara hesap veriyorlar gibi bir düzen kurulmuş. Uzaylılar da derin madenlerde, yerin kilometrelerce altına, derinine inerek dünyadaki özel kaynakları tüketmekle meşguller. Bazı söylentilere göre uzaya Gidip gelen mekikleri var. Bunların içinde insanları götürüp getirdikleri söyleniyor işte ve tamamen bütün düzen uzaylıların istediği şekilde kurulmuş durumda ve bu toplumun refahını da bir yandan da arttırmış aslında. Yani işte işsizlik bitmiş, insanlar genel olarak mutlu, ancak yine gelir düzeyinde farklılıklar var insanların, işte fakirler daha fakir olmuş, zenginler daha zengin olmuş, zengin olanlar uzaylılarla iş yapan işte kişi ya da kurumlar gibi bir düzeni bize anlatıyor aslında. Bu açıdan baktığınızda oldukça sıra dışı. Yani bizim klasik uzaylı istilası, kafamızdaki o hayal gücümüzde canlandırdığımız uzaylı istilasından biraz farklı bir yönüyle bize sunuluyor bütün bunlar. Bu anlamda güzel. Hani tam olarak nasıl geldikleri ve neler olduğu çok kısa da olsa anlatılıyor ve daha sonrasında kurdukları düzen ve bu düzenin, kurulan bu düzenin biz 10 yıl sonrasında olaya dahil oluyor olmamız yine çekici. Ve tabii ki bu dünyayı uzaylılara kaptırmayacağız motivasyonuyla bir araya gelmiş direnişçiler var. Kendileri gizli bir şekilde organize oluyorlar ve uzaylılara karşı bir direniş örgütü altında savaşıyorlar ve dünyayı geri almaya çalışıyorlar. Aslında zaten film bize daha çok bu direnişçilerin açısından anlatılıyor hikayeyi. Orada şöyle bir durum var. Ben hani biraz da uzaylı tarafından da, yani onların tarafından da bir olayı böyle irdelemek, görmek isterdim. Yani onların düşüncelerini, motivasyonlarını, neden burada olduklarını, neden bizim kaynaklarımıza ihtiyaç duyduklarını gibi detayları da hani onların tarafından öğrenmek isterdim. Bu filmde mevcut değil, daha çok insanlık tarafındaki hikayeyi ve motivasyonu bize anlatıyor. Ancak onu da anlatırken bir takım karakterler filmin içine girip çıkıyor ve o karakterler hani zaman zaman yetersiz. Filmin başrolünde oynayan isimler tabii ki daha çok bizim odak noktamızda ama onların yanındakilerin bir derinliği yok. Sadece figüran gibi kalmış bazı karakterler var. Onların da hani biraz daha derinlemesine bilgi sahibi olsaydık hani organizasyonun büyüklüğü ve insanların bu direniş için sahip olduğu motivasyonun sebeplerini daha iyi anlayabilirdik diye düşünüyorum. Onun dışında iyi bir, yani bayağı iyi ve etkileyici bir açılış sahnesine sahip film. Ben oldukça etkilendim. Bu tip filmlerden beklentimin tamamını karşılayan türden bir açılış sahnesinden söz ediyorum sizlere. Ben çok iyi buldum bu sahneyi. Hem gerginlik açısından hem o uzaylılarla temas noktasında gayet kaliteli bir sahne olmuş. Filmin 25 milyon dolarlık bir bütçesi olduğu için çok fazla Dağılmadan ve uzaylıları da bize çok fazla göstermeden, yani o CGI taraflarına girmeden fazla toparlandığını düşünüyorum. Günümüz sineması için 25 milyon dolar bütçe gerçekten çok düşük. Ancak bu şu anlama gelmiyor. Filmde gördüğümüz işte uzaylılar ve uzaylı istilasına dair bize görsel olarak sunulan şeyler çok kötü değil kesinlikle. Hani çok göze batan CGI, işte çok kötü animasyonlar vesaireler yok. Aksine ben gayet kaliteli buldum. O yaratılan şehir içindeki atmosferin de gayet filmle uyumlu olduğunu, gayet böyle iç karartıcı ve hani bir uzaylı istilası sonrası atmosfer derken hem fiziksel olarak atmosferden sürekli bir puslu hava, karanlık bir ortam durumu var. Hem de genel olarak insanların sosyal anlamdaki ilişkileri, bulundukları mekanlar ve o işte dış görüntüler o iç sıkkınlığını fazlasıyla size hissettiren, yani buraya baktığınızda bir sokağa böyle ya burayı uzaylılar mı istila etmiş diyebileceğiniz türden hep sahneler var. Bu anlamda yönetmenin iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Kendisi, bu arada yönetmenden söz edelim. Rupert Wyatt, biliyorsunuz Maymunlar Cehennemi başlangıç filminin de yönetmeniydi. Zaten hani yönetmen tarafına böyle çok fazla güvendik bu filmle ilgili. O yüzden acaba bu film yılın en iyi filmlerinden olabilir mi gibi bir his gelmişti. Oyuncularsa Ashton Sanders, biliyorsunuz Moonlight filminden tanıyoruz kendisini. John Goodman, çok severim kendisini. Her filmden <laughs> tanıyoruz kendisini ve yine çok beğendiğim Vera Farmiga bu filmin başrollerinde yer alıyorlar. Vera Farmiga'nın film içindeki süresi ve işlevselliğinin daha fazla olmasını dilerdim ben kendi adıma. Ama o da çok fazla gözükmüyor. Zaten tam olarak ne yaptığını, ne pozisyonda olduğunu da anlamakta zaman zaman güçlük çekiyoruz ki konuların kopuk olması da bu nedenle ortaya çıkıyor. Bunun dışında dediğim gibi yaratılan atmosferin çok başarılı olduğunu, illa her şeyi kör göze parmak şeklinde değil, işte gökyüzünden geçen bir ışık ya da bir sokakta yürürken duyduğunuz sesin size o uzaylıların, aşağılık uzaylıların varlığını hissettirmesi açısından da çok değerli buluyorum birçok sahneyi filmde. Ve bunu ben biliyorsunuz daha önce birçok film ve diziye konu olmuş bir durum bu uzaylı istilası. Daha önce Colony diye bir dizi vardı. Ben bu diziyi izlemedim ama şimdi bu filmi seyrettikten sonra böyle bir izlesem mi acaba falan oldum. Colony dizisinde de yine yeryüzüne gelip yönetimi ya da kontrolü ele alan uzaylılardan söz ediliyor. Bunun dışında 10 Cloverfield Lane, biliyorsunuz yine John Goodman'ın başrolünde oynadığı filmden böyle esintiler var. Oradan böyle bir tatlar aldım.
Bunun dışında Edge of, özellikle uzaylı tasarımları konusunda Edge of Tomorrow'la çok benzerlikler hissettim. Edge of Tomorrow da çok iyi bir filmdir bana göre. Oradan da böyle bir atmosfer ve uzaylı istilası ve tasarımlarıyla ilgili esinlenmeler var gibi geldi bana. Ki bu filmde, Captive State filmindeki uzaylı tasarımlarını da son derece beğendiğimi söylemem lazım. Sırıtmamış ve hani tam yerli yerinde olmuş. Ayrıca bunların haricinde bir de Cuarón'un başyapıtı Children of Men'in böyle yarattığı böyle değişik bir atmosfer vardır filmde. Yine oradan böyle esintiler hissettim doğrusunu isterseniz. Neil Blomkamp'ın yarattığı türden böyle bir uzaylı istilası, biliyorsunuz District 9'da bunu çok iyi yaratmıştı. Orada bir uzaylı istilası söz konusu değildi ancak bir mülteci olan uzaylılarla ilgili bir konunun eksenindeydi film. Ama orada yaratılan atmosfer yine çok başarılıydı. Oradan da esintiler var, esinlenmeler belki de var bu filmde diye düşünüyorum. Ama Neil Blomkamp'ın bir başka kısa filmi olan Rakka ile çok bağlantılı olan bir film bu aynı zamanda. Hani hatta Rakka için bu filmin kısa filmi Rakka olabilirmiş gibi düşünebilirsiniz. Yine işte insanlar üzerinde yapılan çalışmalar, onlara çip takılması ve tüm insanların bu çip sayesinde uzaylıların kontrolünde olması gibi. Dolayısıyla Neil Blomkamp'ın belki o çekseydi hani çok daha böyle biraz daha böyle bizi heyecanlandıran, böyle yüreğimizi sıkan bir film olabilirdi gibi hissettim. Bu arada film öyle kötü leş yerlerde değil ama tabii bu hayat pahalılığında bilet fiyatlarının malum seviyelerde olması nedeniyle yani filmden çıktıktan sonra da Fundalina ile birbirimize sorduğumuz ilk soru şu oldu. Yani bu filmi evde mi izlemeliydik yoksa sinemaya gelmeye değer miydi? Tabii ki her film sinemada izlenmeli ama her şeye rağmen de Captive State'i belki evde oturup izleyebilirsiniz diye bir alternatif sunayım size. Yani bunu söylerken zorlanıyorum. Tabii ki sinema filmleri sinemada izlenmeli ama durumda malum yani bir sinemaya gidiş çıkış nelere <laughs> mal oluyor hepimiz biliyoruz. O nedenle belki hani biraz daha bekleyip evde izleyebilirsiniz. Kesinlikle çok kötü bir film değil ama çok böyle hani olağanüstü benim beklediğim işte bu yıla işte ne bileyim bir Arrival gibi bir etki yaratmadı bende. Orada da yine bir uzaylı gelişi vardı biliyorsunuz. Öyle bir etki yaratmasa da genel olarak bir uzaylı istilasını farklı bir perspektiften ele alarak yine güzel ortalamanın üstünde bir iş çıktığını düşünüyorum. Captive State ile ilgili yorumlarım bu şekilde sizler için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.